Adını.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Oo, merhaba.
Merhaba.
Çocuklar nasılsınız?
İyi.
Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor okul hayatı? Güzel mi? Öğretmeninizi seviyorsunuz mu?
Evet.
Aferin size. Muhammed Alp'in babasıyım.
Olmak.
Eşim.
Benim ismim de Güllü. Annesiyim ben de.
Bugün sizinle beraber oyun oynamaya geldik buraya.
Evet.
Kabul eder misiniz? Olur musunuz? Memnun olur musunuz çocuklar?
Evet.
Siz de.
Ben bindim bir kere.
Nereye gittin otobüse binip?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Başka giden var mı otobüse?
Belki tatile gitmiştir.
Sen nereye gittin otobüse binip?
Ee, ben ben
Parka gittiniz. Ama şehirler arası böyle memleketinize, köyünüze giden oldu mu?
Soralım mı? Peki siz AŞTİ'de çalışıyormuş Alp'in babası. Bilet satın alıp nereye gitmek istersiniz?
Hadi baştan başlayalım. Nereye gitmek istiyorsunuz? İstersin?
Atlantis'e.
Atlantis'e. Tamam.
Evet.
Sen nereye gitmek istersin?
Evet.
Eve gitmek istersin. Sen?
Ben e, doğmuştum eve gitmek istedim.
Dolmuş eve gitmek istiyorsun. Sen?
Doktora.
Doktora gitmek istiyorsun sen.
Ben de tatile.
Tatile ooo çok güzel. Sen? Her yerine gitmek istiyorsun. Sen nereye gitmek istersin?
Ege.
Ege'ye gitmek istiyorsun. Oo çok güzel. Sen?
Tatil.
Tatile gitmek istersin sen?
Dondurmacı.
Dondurmacıya gitmek istersin. Sen nereye gitmek istersin?
Bismillah.
Atlantis'e. Muhammed sen nereye gitmek istersin?
Eee söyle.
Köye.
Köye gitmek istersin. Tamam sen köye gitmek istersin o zaman. Sen nereye gitmek istersin?
Huzurlu Barka.
Luna Park'a gitmek istersin.
Luna Park'a.
Tamam. Sizi inşallah göndeririz. Bir gün denk geliriz inşallah.
O zaman biletleri satalım mı?
Tamam. Biletleri satalım. Size nasıl bilet alacaksınız o zaman?
Biletler hazır mı?
Biletlerimiz hazır ben de çıkarttım.
Evet, kim nereye gitmek istiyorsa sırayla buradan kalkıp biletini alsın. Parasını da ödemeyi unutmayın lütfen.
Tamam biletleriniz oturdu. Evine gitmek istiyorsun. Tamam sen de biletini al. Oğlum aldın hemen geç sen de. Aferin sen de geç sen de biletini al. Tamam. Sen de biletini aldın. O, o da biletini aldı. O da biletini aldı. Muhammed de biletini aldı.
Bir bilet nerede?
Bilet de aldı. İşte bitti. Biletlerimiz hep bitti.
Bileti aldınız. Herkesi istediği yere bırakabilirsiniz.
Tamam hadi gidiyoruz.
Hazır mısınız? Düt.
Büyük büyük gidiyoruz. Hadi bakalım. Gidiyoruz yuk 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 böyle.
Direksiyonu çevir istersen.
Direksiyonu çevirdik direksiyonu.
Kornana bas.
Düt düt düt. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. İncesin böyle.
İyice kendine
Düt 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 düt. Hemen gel yerine otur sen.
Yakan top.
Yakan top oynayacağız sizle. Tamam.
Ben bilmiyorum. Ben biliyorum.
Tamam ben size o oyunun kurallarını anlatırım.
Ben
Nasıl yapalım, nasıl isterseniz ya da ben sizi, hepiniz siz ortada kalın. Ben sizi topla Muhammed'in annesiyle vurmaya çalışalım. Olur mu öyle?
Evet.
Tamam. Ben Muhammed'in annesini atacağım ama siz bu arada topa dokunmamaya Çalışacaksınız. Ama topu havada yakalarsanız bir can alıyorsunuz.
Can Değen yanıyor.
Değdiğiniz zaman oyun dışı kalıyorsunuz, diskalifiye olursunuz tamam mı? Ama topu havada yakalarsanız bir can almış oluyorsunuz.
Can kapmış oluyorsun.
İkinci sefer top size değdiği zaman o canı kullanıp tekrar oyun oynamaya devam edebiliyorsunuz.
Evet.
Anlaşıldı mı? Anlamayan var mı konuyu?
Anladınız mı?
Bana taraf gelin. Bana taraf gelin. Yakalanmayın topa. Yakalanmayın topa.
Yakalandı.
Sen yakalan, sen şurada oturacaksın şimdi.
Ege çıkıyorsun.
Sen şöyle oturacaksın, otur sen oraya.
Ortaya, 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 ortaya.
Ortaya geçin.
Öyle saklanmak yok ortaya.
Topu bana hadi bakalım. Bu tarafa gelin toptan kaçın.
Atıyorum. Kimi yakalarsa.
Top topa. Bana taraf gelin bu tarafa.
Hadi.
Topa değmeyin. Topa değmeyin. Sana da can verelim sen de oyna gel. Oturuyorsun.
Ay değiyorum. Ay kimi vursak siz? Elif geç ortaya.
Ortaya geçin böyle. Muhammed de yakalandı. Muhammed geç kenara. Muhammed de yakalandı. Güzel geçti.
Atıyorum.
Havada. Bu tarafa geçin.
Havada gelirse topu yakalayabilirsin.
Bana taraf gelin. Kara saklanmak yok. Ortaya geç Zümra.
Bir, iki, üç.
Yakala. Deniz de vuruldu.
Deniz vuruldu Deniz.
Evet Zümra.
Oyunun, okulun, oyunun birincisi Zümra.
Alkışlıyoruz.
Alkışlıyor Zümra'ya. Hiç yakalanmadı.